Bak burası işte.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba abicim.
Vidanjörü bulduk ama Dursun arazi.
Ali nerede?
Lastiklerden toprak örneği aldık. Laboratuvarda bekliyor.
Adamların tepelerine dikildik yani ha?
Mecburen.
Siz niye bakıyorsunuz?
Hala arıyor. Hiç çekemem şimdi ben bunu ya.
Aç usta aç. Ayıp olur ya.
Ne ayıp ya.
Aç aç. Aç.
İnat etti. Efendim Leman Hanım.
Merhaba Mesut. Ne kadar üzüldüm anlatamam.
Anlamadım.
Şu tayin konusundan bahsediyorum. İnan üzüntümü ifade edecek kelime bulamıyorum.
<laughs> Ne tayini? Ne diyorsun sen?
Ne yani, haberiniz yok mu?
Bak. Adam gibi konuşacaksan konuş, delirtme beni.
Lütfen kabalaşma Mesut. Erzurum'a tayin edildiğini duydum. Sanırım sana daha henüz bildirilmedi.
Ne? Erzurum mu?
Evet. Hem de bu mevsimde. Hadi sen neyse de Tunç için bayağı zor olacak. Teşekkür ederim Suzan.
Usta ne oldu?
Erzurum meselesi ne abi?
Rıza baba.
Çok ani oldu.
Ne?
Önceden bilseydik belki tedbir alırdık. Birilerine çıkardık. Ne bileyim yapardık bir şeyler.
Usta dur biraz. Daha hiçbir şey belli değil.
Vedat müdür bastırıyor. Öğrendiğimden beri ben de bir sürü insanı aradım. Yani bir şekilde durduracağız bunu, merak etme.
Nasıl durduracağız? Nasıl?
Mesut tamam.
Şunu tutsana. Yeter ulan! Öldürdünüz lan beni! Yeter! Yeter! Yeter lan!
Ya kendine bir şey yapacak bu adam.
Yeter ulan! Yeter! Rahat bırakın lan beni! Yeter! Ulan diyorum lan! Lan! Rahat bırakın lan. Rahat bırakın beni. Rahat bırakın beni.
Rahat bırakın, bırakın kussun öfkesini.